Onbir aya sultan olan, günahlara kalkan olan, 11 aya sultan olan, günahlara kalkan olan, nice sırra pinhan olan, Şehri Ramazan elveda. Nice sırra pinhan olan, Şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda, Şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda, Şehri Ramazan elveda. Gönülleri buluşturan, dargınları barıştıran, gönülleri buluşturan, dargınları barıştıran, hayırlarda yarıştıran, Şehri Ramazan elveda. Hayırlarda yarıştıran, Şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda, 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 Şehri Ramazan elveda.